Mikrofonsuz da duyabiliriz. Şimdi e, Mehmet Ali Hocam altınla girdi. Altının bende de bir takım e, eski anıları vardır. E, şimdi ben e, herkes yaştan falan bahsetti. Ben tabii bu kalp sizi unutur mu e, döneminin e, gençlerindenim. Üniversiteye girdiğim senelerde işte Türkiye'de değişik olaylar oluyordu. O altmış sekiz kuşağının biraz daha kıyısından köşesinden iki sene daha gecinden yetiştik o dönemlere.
Aynı yaştayız hocam aşağı yukarı.
Evet.
Ben de aynı yaştayım.
elli sene geçmiş asırdan aldık. Mehmet Ali Hoca ile elli senede buradan almayı düşünüyoruz da bakalım. Bakın şeyde Kadıköy'de Kadıköy'de görüyorum Mehmet Ali Hoca'yı.
İnşallah.
Tramvayda bile altın üzerine yazı yazdı bu kitabı bitirmek için. Tramvaya biniyoruz, bakıyorum Mehmet Ali Hoca arka tarafta haldır haldır yazıyor. Aslı tabii Aslı Hanım bizim hemen bitirince bizim üstümüzde acayip baskı oluşturdu.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Ya.
Ya bir dakika, bir dakika. E şimdi dediler ki destekten arkadaşlar geldi. elli sayfa olacak kitapçık sayfasıyla. İşte yirmi beşte A dört olacak. Ben de tabii çalışkan öğrenci hemen hofidik. Bir de hani çok iyi bilirsiniz, çok kolay haber yaz-, yazınca kolay bitiyor. Bir de hap gibi olsun. Tabii bu da bir marifet. Ee, verdim hemen o bir hafta on gün sonra oturdum yazdım, geceleri verdim.
Biz kaytarıyoruz.
Bir öğrendim ki, bir öğrendim ki sonra bu da bana ders olsun. Mehmet Ali Yıldırım Türk doksan sayfa yazmış. Altının gizemli neyi dünyası. Ahmet Mergen yüz küsur sayfa yazmış. Ne bu arkadaş, ne bu arkadaş.
İkiye böldük kitabını.
Yani lütfen böyle okursanız lütfen. Hani eziklediler beni sonrasında. En son noktada verdim.
Ama bir
Mehmet Ali Hoca ile beraber
Ben böyle kaldım arada bir cılız bir kitapçık.
Harp, Harp ve Sulh'ün e, kitabı gibi bir şey oldu. yedi yüzüncü sayfada durdular. Hocam dediler ufak booklet yapıyoruz yani elli sayfa olacak. E ya baştan söyleseniz dedik ya biz de, de işte Aslı Hanım tabii öyle pat diye bitirince biz tabii çala kalem haldır haldır gidiyoruz yani.
Evet.
Mehmet Ali Hoca tramvayda, ben vapurda, İ T T otobüslerinde haldır haldır yazıyoruz yani yetişeceğiz diye.
Durduramadık.
Üstten de baskı var. Aslı Hanım bitirdi, siz hala ne duruyorsunuz falan diye.
Evet.
Ulan dedik eyvah gitti galiba, bizim, bizim üstümüzde olur.
Biz daha başındayız.
Biz daha işin başındayız. Neyse altında bir başka hikayem de vardır. Ben de Selanik, Üsküp tarafından Balkan Savaşı öncesinde bin dokuz yüzlü yıllarda göçmüş bir ailenin, göçmen ailesinin işte üçüncü, dördüncü jenerasyonu mu oluyor artık? Ee, o zamanlar yıllar önce bizimkiler bir Avrupa'ya doğru geçmişler galiba. Oralarda işte akıncılar, makıncılar bir yerler, bir şeyler olmuş bitmiş. Biraz da Arnavutluk vardır. Yani pırasayı da severiz. Ee, bu Balkan Savaşı öncesi e, Bütün e, ordu filan geri çekilirken e, bizimkiler de araziyi maraziyi satabildikleri kadar satmışlar. O işte hikayeler vardır. Onlardan bir tanesi de bizdedir. E, Francaların içine eritebildikleri altını francaların içine sokup dağlardan tepelerden gidip sonra trene binip trenden İstanbul'a gelmeye çalışan ailelerden birinin işte torunuyum yani. E, hatta francanın iki ucundan da koparmışlar, çocuklara vermişler ki yani ekmek yiyorlar havasında. Kondüktörler falan geliyor, kontrol ediyor ne oluyor ne bitiyor. Altını öyle kaçırmışlar. Sonra Antalya'da yer vermişler. Bizimkiler gitmemiş, keşke gitselermiş ama İstanbul zaten köy. Yani Karacaahmet'in orada Tunusbağı doğumluymuş Zeynep Kamilli. Altının hikayesi bende öyle. Arada sırada Mehmet Ali Hoca'ya soruyorum. Ha, o da bir efsanedir yani gibi bir konuda. E, kendisini zor kaçırdık C N B C'de arka kapıda. Geldi altının yükseliyor altın böyle fiyatları. E, darphaneden çeyrek altın vermiyorlarmış kuyumculara. Olaya bakın yani. Mehmet Ali Hoca bir girdi konuya. Darphane dedi kendine gel dedi, sana bir ayar çekerim ben dedi. Darphaneye bir ayar çekti. Sen dedi çeyrek altın dedi eğer vermiyorsan dedi ben dedi depodaki kendi çeyrek altınlarımı piyasaya sürerim, mahvolursun filan dedi. İki tane gözlüklü, kara gözlüklü belirdi tabii. Hocayı arka kapıdan çıkardık. Daha sonra da halk tarafından Eminönü'nden Tahtakale'ye kadar omuzlarda falan götürüldüğü söyleniyor yani. Bu da bir şehir efsanesi.
Çok güzel bir senaryo.
<laughs> Neyse altın konusunu öyle bitirelim. E, oradan e, nereye geçtik? Yani e, bir yatırımcıların bilgilendirilmesi konusu. Vallahi yirmi senedir uğraşıyorum. Yani bu yatırımcıları nasıl bilgilendireceğim ben de çok merak ediyorum. Hocam şu kağıt gider mi? Gerçi biz şu anda başka bir alandayız artık, forex piyasasındayız ama konu üç aşağı beş yukarı hep aynı. Hocam bu kağıt gider mi? Oğlum nedir o kağıt? İşte şu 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 hocam. Oğlum nereden girdin sen? Hocam kulaktan arkadaşım biri söyledi bana çok çok gidecekmiş falan filan. Allah Allah. Oğlum senin evde hangi şeyin var? Buzdolabı. İşte lafın gelişi aile başlıyor. Peki çamaşır makinesi. E sende üç tane, üç tane, beş tane o kağıttan var mı? Bak işte Türkiye'nin en büyük ailesinin amiral gemisi bu. Yok hocam. E niye almıyorsun? O gitmez hocam. Öteki gidecekmiş. Arkadaşlar götürecekmiş. Böyle bizde bir götürme getirme hikayesi var. Ben ona yeni bir teknikanaliz formasyonu ismi de e, koydum. Kitaplarda falan da var. Götür getir formasyonu. Yani mesela kağıdı alıyorsunuz üç beş liradan yirmi beş liraya falan çıkarıyorsunuz. Sonra e, turşu yapar misali işte bütün salatalığı, malatalığı, soğanı şeyi koyuyorsun, sarımsağı koyuyorsun, tuzlu suyu koyuyorsun, ağzında böyle sıkıca paketliyorsun. Yatırımcının eline o yirmi beş liradan üç liralık kağıdı veriyorsun. Ondan sonra oraya kadar güzel. Sonra tahtadan çekiliyorsun. Hadi bana eyvallah diyorsun. O tahta gümbür paldır tekrar beş liraya iniyor. Yatırımcı iken de tabii götürecekler herhalde bu bir düzeltme falan diye düşünüyor. Daha sonra aklına geliyor. Ya bunun bir de tekniğini öğrensek diyor. Teknik kimde var? Zaten Aslı Hanım'a soruyorlar. Te, yani televizyonda. O zaten ben o işlere hiç girmem diyor.
Fakat daha sonra işin tekniği, hocam bu nereye düşer, niye buraya geldi falan. İşte hep hikaye aynı. Yıllar öncesi de bu enformasyon yatırımcının bilgilenmesi konusunda esasında bayağı yol kat edildi. Yani televizyonda olsun, size yani yatırımcılara sunulan bilgiler olsun, işte destek menkulle gene geldik, yedi tane kitap, bunların arkası da gelecek, daha da yayınlayacağız, telefonda yetişiyoruz, orada yetişiyoruz, yetişmeye çalışıyoruz insanlara. Bilgiyi almak isteyenlere yetişmeye çalışıyor insanlar. Ali Ağaoğlu sabahtan akşama kadar C N B C'de erken saatlerde ömrünü yedi. Ama sonunda artık o sorudan bıktı. Siz o Ali misiniz diye soruyorlar hep. TOKİ'den ev alacaklar. Ben o Ali değilim diye diye pişman oldu, pişmaniye oldu vallahi o da. Neyse böyle eski günlerde nasıl bilgi alınıyordu? Ben şunu da anlatayım. Tahta zamanı vardı. Bu tahtayı kaldırmak, işte tahtaya üçgen atmak falan laflar oradan gelir. Eskiden böyle üzerinde marker, markerlarla yani yazı yazılan, kalemlerle yazılı yazılan tahtalar vardı. Emirler oraya yazılırdı. Ben bir kere girdim, bir hafta içeride zor kaldım. Bir gün dediler ki abi iki yüz puan çıktı endeks dediler. Nerede çıktı, nasıl çıktı? Dolandım orada iki saat rıhtımda. Hiçbir şey anlamadım içerideki hangi fiyat gidiyor, hangi kağıt gidiyor, gidiyor mu, endeks düşüyor mu? Ama öyle bir sistem vardı. Tahtaların üzerinden ayak izleri falan vardı. Yerlerde falan sürünüyordu bazıları. Ee, içeride e, baş harfi R ile başlayan e, çok önemli bir kuruluş hala da var zaten. Enformasyon alanında dünyaya da bilgi sunan bir kuruluştu. Onun elemanı dolaşıyor. Elinde bir tane telsiz telefon. Arada A'da fiyat şu anda altı yüz otuz bin lira diyor. Oradan şeye, merkeze gönderiyor. Merkezden birisi datayı giriyor. Ondan sonra o data bizim önümüzdeki ekran var. Ayda e, bin lira para, bin dolar veriyorduk ona. Sadece o datayı almak için. O data bize gelene kadar zaten fiyat değişiyordu öteki tarafta. Bir Ereğli tahtasında iki saat beklersiniz kuyrukta bir alışveriş yapabilmek için. Böyleydi yani. Kimin ne aldığı, kimin neye sattığı, hangi müşteriye ne alındığı falan belli değildi. Havuz sistemiyle alınırdı. Havuzdan sonra ancak emirlere dağıtılırdı falan böyle. Neyse ben uzun lafın kısası şöyle kısa keseyim çünkü yanımda futbolun üstadı duruyor. Şampiyonlar Ligi'ne üç takımla gideceğiz inşallah biraz daha çalışırsak. Bakalım. Futbol konusunda da o topa girecek. Ona da söyledim. Bırak sağdan soldan ortayı, ön direk, arka direği, sen orta direğe bak dedim. Orta direk gidiyor şutlar altında. Ama e, çok yol alındı. İşte en azından e, yatırımcıların isimleri, cisimleri, numaralar verildi filan. Bu emirler böyle girilmeye başlandı. Bilhassa televizyon konusunda benim e, iki bin senesinde canlı yayında Güz Gülleri şarkısını söylediğimden beri bayağı yol kat edildi bu <laughs> yatırımcı bilinçlendirilmesi konusunda. Hala da devam edeceğiz. Ben sözü Emre'ye bırakayım, fazla uzattım. Hepinize geldiğiniz için inşallah.